Sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Ben Ömer Hakan Baki, Amerika Birleşik Devletleri'nden, Kaliforniya'dan yine sorularınıza cevap vermeye devam ediyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde şirket kurmak zor mu? Değerli arkadaşlar, dünyanın her yerinde şirket kurma hakkımız var. Yani bir Türk vatandaşı olarak ister Amerika'da, ister Avustralya'da, isterse dünyanın herhangi bir noktasında bir şirket kurmak için gerekli olan bazı prosedürler var. Her ülkenin farklı farklı bir yapısı var. Bunun için Amerika Birleşik Devletleri'nde şirket kurmak için size tavsiyem her şeyden önce bir hukuki danışmanınızın olması ve bir mali danışmanınızın olması veya bu hizmetleri veren bir danışmanlık yapısı içerisinde olması. Çok danışmanlık kelimesini kullandığımın farkındayım. Ama maalesef Amerika Birleşik Devletleri'nde danışmanı olmadan bir işe girmek gerçekten büyük bir risk. Yani bir avukatı, bir mali müşaviri olmadan kendini hukuki olarak belli standartlara, belli hukuki çerçeveler içerisinde korumadan bir işe girişmek Amerika Birleşik Devletleri'nde gerçekten çok fazla şey karşılanan bir unsur değil. Ve danışmanlık kültürü de çok yaygın olduğu için en ufacık bir hususta bile inanın insanlar bir danışmana gitmekten kaçınmıyorlar. Sebebine gelince de çok basit. Karşı tarafın bilgisini, tecrübesini, 10 yıllık, 20 yıllık, 50 yıllık tecrübesini ihtiyacı doğrultusunda ama 10 dakika için, ama 1 saat için, ama ömür boyu için kullanabiliyor ve bunu denetleyebiliyor. Onun için değerli arkadaşlarım, banka hesabı açmaktan, şirket kurmaktan ve mali işlemlerin yönetilmesinden eğer siz net bir şekilde hizmet almak istiyorsanız sizden tavsiyem şudur. Lütfen bir danışmanla bu işi götürünüz. Lütfen şu hususta atlamayın. Google'a sordum. Amerika'da 300 dolara şirket kuruluyor. 500 dolara şirket kuruluyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ucuz etin yahnisi nahoş olur. Hoş olmaz. Onun için size tavsiyem, yine altını çizerek söylüyorum, bir danışmana, bu işi bilenlere gitmek. Bu bilenleri bildikten sonra nasıl yapılacağı konusunda onlar size tavsiye vereceklerdir. Fikirler alacaksınız. Bu doğrultuda hareket edebilirsiniz. Onun için lütfen kendinizi ilk etaptan itibaren koruyacak, kollayacak, sistemin içerisinde bulunacak bir süreci başlatın. En kısa zamanda diğer sorularınızı da cevaplandırmak ve bir arada olmak dileğiyle. Görüşmek üzere. Esenlikler dilerim.